İzmir'e girişini Atatürk'ün bir kahve duvarındaki resimde gördüm. Bir ılık güz öğlesinde. Şanlı haki urbası üstünde. Koymuştu kılıcını içine kınının, yürüyordu arasında sevgili halkının. Ayağında Anadolu'dan getirdiği toz. Bir inanç gözlerinde tükenmez. Alabildiğine insan kalabalığı ardı. Bir aydınlık geleceğe bakıyordu. Işıktı, sevinçti, türküydü. Ah, görseydiniz o resimde Atatürk'ü. Evet, on dokuz Mayıs'ta böyle Sabahattin Kudret Aksal'ın dizeleriyle başlamak geldi Atatürk'le ilgili sözlerime. Evet, Atatürk bir ışık, bir sevinç, bir türkü olmayı devam ediyor. Devam ettiriyor. Çünkü o hani bütün dünyadaki tanımlamalar, Atatürk tarifleri, Atatürk kavramını anlayışları dahi yüzyılın, asrın büyük dehası, büyük kumandan, büyük siyasetçi, devrimci, güzeli arayan insan, yoktan var edebilen, insanlığa barış enerjisini sunan. Evet, çünkü ne diyor? Yurtta sulh, cihanda sulh. Yurtta barış, dünyada barış. Bunu büyük bir zaferin arkasından söyleyen bir kumandan, bir siyasetçi. Bence Atatürk, Atatürk insanoğlunun bütün çağlar için insanoğlunun içinde iyiliğe, güzeli yaratmaya, barışı kurmaya dönük olan o enerjinin nasıl var olduğunu kanıtladı. İnsanlığa kanıtladı. O gücümüzü, insanın içinde o kullanmadığı, keşfetmediği gücün ne kadar önemli olduğunu kanıtladı. Ve sevinç getirdi, kişilik getirdi, uygarlık getirdi, insanlara bitmeyen bir umut getirdi. Ne adına? Çağdaş olma adına.
İnsanlığı ileriye götürecek, insan varlığının evrimini tamamlayabileceği yolun ışığını getirdi. Atatürk benim için aşktır. Atatürk bir aşıktır. Benim için aşktır, aşıktır. Çünkü Yunus Emre'nin dediği gibi o öylesine bir yol göstermiştir ki hakikat meyvasının insanın içinde olduğunu kanıtlamış bir güzelim insanoğludur. İnsanı seven, Yaradan'dan ötürü yaratılanı gerçekten seven, hayvanları seven, çiçekleri seven, doğayı seven ve bunları anlatan, gösteren, bunları yaptıklarıyla kanıtlayan Atatürk. Atatürk bu ülkenin tarihinde varken onun yaptıkları buradayken umudumuz hiçbir zaman bitmeyecek. İyi için, güzel için, ülkemiz için, o güzel yurdumuzun gerçekten onun hayal ettiği uygarlık düzeyine ulaşması için umuttur. Umudumuz Atatürk'ün önünde aşkla, sevgiyle, saygıyla eğiliyor.